Bakanı Fahrettin Koca'nın da açıklamalarda bulunmasını bekliyoruz. Önümüzdeki dakikalar içerisinde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kameralar karşısında olacak. Ekranlara getirelim.
Şimdi saygıdeğer arkadaşlar, verdiğiniz bilgilerin hepsi bir boka yaramaz ya. Türüjenmiş, yok zehirmiş, yok az bir şey biber ek üstüne, yok biraz kaşar rendele, öyle virüsün amına koyayım lan, öyle virüs mü olur amına koyayım. Yok iki domates kes, biraz biber dök. Neymiş? Yok biraz zehir fışkırt, az şey yarak tozu koy, yok iki tane domates sapı rendele. Ya bırakın bu işleri moruk ya. Yani az bir şey osur, biraz LPG koy, yok mazot dök. Nereden bulacaksın onları moruk ya? Benden öğreneceğiniz çok şey var arkadaşlar. Üst tarifi vereyim de moruk öğren, işi öğren yani. Valla hani yarın öbür gün biri sorarsa böyle şey kalma yani. 2 dakikaya anlatırım şerefsizim. 2 dakikaya öyle tarif mi olur moruk ya? Direkt kapısına gideceksin amına koyayım. Yeminle var ya, Feka Master boyu koyarım onun üstüne. Az bir şey turşuluk domates falan böyle dökerim moruk, sikerim. Battal Gazi'nin torunu Vankü gibi gideceksin. Akuva yapacaksın aman. Zıplayacaksın, kafayı kodun mu tutturacaksın aşağı. Hem senin anlattığın antivirüsler bir boka yaramaz. Wolf valla. Senin anlattığın antivirüsler bir boka yaramaz moruk. Delikanlı adam virüs programı kullanmaz moruk. Ne yapacaksın? Oturmuş çekirdek yiyor amına koyayım. Ben chat yapıyorum, virüs çekirdek yiyor. Amanı sikeyim öyle virüs programının. Göt veren bir de diyor ki türüjen olabilir diyor, ne yapalım? Ananın amını yap. Bana soruyor koydumun virüsü. Lan bana ne soruyorsun? Ben akıllı olsam zaten sana bırakmam. Kendim yakalar sikerim anasını onun virüs gibi. Panik yapmayın diyor. Ne yapalım diyor. Ananın amını yap.
Kardeşlerim, sizlerle oturup valla muhabbet etmek çok güzel. Tek müsaadelerinizi istememiz gerekiyor. Çünkü aşırı derecede yorgunluk var. Gerçekten sabah da erken kalkmamız gerekiyor. Vallahi kalkamıyoruz. Kalkabilsek durayım tabii ki durayım. Senin elin sikindek, götün trompet çalıyor. Sabahın 5'inde ben kalkıyorum amına koyayım. Hepiniz boru gibi yatıyorsunuz. Bizden dediğim gibi müsaade isterim arkadaşlar. Şartlar ne olursa olsun kendinize iyi bakın arkadaşlar.